Açık konuşayım, yeni maarif modelde 9. sınıf olmak gerçekten hiç kolay değil. Çünkü 9. sınıfta öğrendiğimiz birçok konu ilerleyen yıllarda daha da derinleşerek karşımıza çıkacak. Bu da işleri gerçekten zorlaştırıyor. Fakat öyle bir konu var ki bunu 9. sınıfta tam anlamıyla halledersen 10'da, 11'de, 12. sınıfta sen rahat edersin. Hatta sadece rahat etmekle değil, istediğin o derece hayaline de ulaşabilirsin. Arkadaş, yeni maarif model tam anlamıyla incelendiğinde aslında tek bir konu üzerine inşa edilmiş. O da 9. sınıfta gördüğümüz tema. Nicelikler ve değişimler. Hadi o eski adıyla fonksiyonlar. Doğrusal fonksiyon, parçalı fonksiyon, mutlak değer fonksiyonu, ardından eşitsizlikler diye devam ediyor 9. sınıfta. 10. sınıfa gittiğimizde karesel fonksiyonlar, 11'de 12'de keza yine nicelikler ve değişimler devam ediyor ki arkadaş bu konuyu şimdi öğren, tam öğren, İleride çok rahat eden sen olacaksın. Hatta o derece hayaline de kavuşabileceksin. Biz de rehber matematikte bu konuyu tamamen bitirdik. O oynatma listesinde yine yorumlar kısmına bırakacağım. Mutlaka o oynatma listesini şimdi bitir. Başarıyı sen de yakala.